Aynı düzlemdeki düzlem ayna önüne özdeş R yarıçaplı K, L, M, N topları şekildeki gibi konuluyor. G noktasından aynaya bakan göz K, L, M, N toplarının hangilerinin tamamını aynada görebilir diye sorulmuş. G noktasından aynaya bakan bir gözün görüntüsünü aldığımızda aynanın uçlarına çizilen bu doğrultular arasındaki alanı görecektir. Dolayısıyla bu şekilde çizdiğimizde K'nın tamamının bu görüş alanına girmediği için tamamını göremeyecektir. Dolayısıyla K olan şıkları elediğimizde doğru cevabımız ya B ya da C olacaktır. Aynı şekilde baktığımızda N topunun tamamını görebilmekteyiz. Ancak N topunun tamamını görebildiğimiz için N topunun arka tarafını göremeyeceğimizden, yani M, N'nin arkasında kaldığı için burada M'yi de göremeyeceğiz. Dolayısıyla N'nin tamamını ve L'nin tamamını görebildiğimiz için doğru cevap seçeneğimiz L ve N olan B şıkkıdır. Burak ve Arda doğrusal yolda aynı anda harekete başladıklarında konum zaman grafikleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre Burak'la Arda ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Grafiği incelediğimizde Burak iki x konumundan başlayıp üçüncü T'de eksi x konumunda bitiriyor. Arda ise sıfırıncı konumda başlayıp gene üçüncü T'de sıfırıncı konumda bitiriyor. Dolayısıyla sayı doğrusu çizecek olursak burası sıfır, bir x, iki x konumu. Burak buradan başlıyor ve üç T sürede eksi x konumuna geliyor. Dolayısıyla hareket yönü negatif ve yer değiştirme büyüklüğü de üç x kadar. Aynı şekilde Arda'ya baktığımızda da Arda sıfır konumundan başlıyor. iki T sürede iki x'e gidiyor. T sürede ise geri geliyor ve son durumda aynı noktada bulunduğu için yer değiştirmesinin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. iki T'ye kadar artı yönde, iki T üç T arasında ise eksi yönde hareket ettiğini görmekteyiz. Bu bilgiler ışığında birinci öncüle baktığında sıfır T zaman aralığında hızları eşittir ifadesi kullanılmış. Hız yer değiştirme bölü geçen zamanla bulunduğundan Burak sıfır T zaman aralığında negatif yönde ilerlerken Arda pozitif yönde ilerlediği için hızları eşit olamaz. Ancak hızlarının büyüklükleri eşit olabilir çünkü yön olarak terstir. iki T anında aynı konumdadırlar. iki T'ye baktığımızda Burak iki T'de sıfır konumundayken Arda iki T'de iki x konumunda. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. üç T anında Arda Burak'ın x kadar önündedir ifadesine bakacak olursak üç T anında Burak eksi x konumunda, Arda ise sıfır konumunda olduğu için Arda Burak'ın x kadar önündedir ifadesi doğru olduğundan doğru cevap seçeneğimiz yalnız üç olan C şıkkıdır. K ve L cisimleri su içerisinde birbirine yapıştırılmadan üst üste konulduğunda şekildeki gibi dengede kalıyor. Bu cisimler suya ayrı ayrı bırakılırsa denge durumları şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki durumlardan hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. Burada L cismi yukarı çıkmak istiyor, K cismi ise dibe inmiyor istiyor olabilir. Dolayısıyla şekil ikideki grafik olabilecektedir. Aynı şekilde baktığımızda her ikisi de suyun yoğunluğuna eşit ise bu şekilde askıda da kalabilirler. Dolayısıyla şekil bir de olabilir. Ancak K batıp L'nin askıda kalma durumu olamayacaktır. Çünkü K battığı anda L'nin yüzmesi gerekiyor ki ilk durumda birbirlerini dengeleyebilmiş olsunlar. Dolayısıyla bize olabiliri sorduğu için doğru cevap seçeneğimiz bir ile iki olan D şıkkıdır. Sürtünmesiz ortamda bir cisme şekil birdeki gibi yatay on iki Newton'luk kuvvet uygulandığında cismin hız zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyor. Buna göre cismin kütlesi kaç kilogramdır diye sorulmuş. Cisim üzerine bir kuvvet uygulandığında sürtünmesiz ortamda yapılan iş Fx kadardır. Dolayısıyla yapılan bu iş cismin kinetik enerjisindeki değişime eşit olduğundan başlangıçta durmakta olan bir cisme on iki Newton'luk bir kuvvet uygulanmış. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize cismin yer değiştirmesini vereceğinden burada bir üçgen görmekteyiz. Üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısıyla bulunur. Dolayısıyla on altı çarpı dört bölü ikiden bu üçgenin alanı otuz iki olduğu için cismimiz otuz iki metre yer değiştirmiştir. Dolayısıyla kuvvetimiz on iki, yer değiştirmemiz de otuz iki olduğundan yapılan iş on iki çarpı otuz iki kadardır. Bu da kinetik enerjideki değişim eşit olduğundan kinetik enerjideki değişim son eksi ilkle bulunduğundan ve ilk durumda hızı sıfır olduğu için son durumdaki enerjisine eşit. Son durumdaki enerjisi de bir bölü iki mv kare bağıntısıyla bulunduğundan bir bölü iki kütlesini bilmiyoruz. Dolayısıyla son hızı on altı için on altının karesi şeklinde yazabiliriz. Buradan on altının karesi ifadesini on altı çarpı on altı diye yazacak olursak bu şekilde karşıdaki otuz iki ile sadeleştirdiğimizde burada iki kalır. ikiye böldüğümüzde tekrar burada sekiz. sekizi buradaki ikiye böldüğümüzde dört. dört ile de on ikiyi böldüğümüzde kütle değerimizin üç kilogram olduğunu bulabiliriz. Dolayısıyla doğru cevap seçeneğimiz B şıkkıdır. Celsius ve Fahrenheit termometreleri içinde su bulunan bir kaba aynı anda konuluyor. Fahrenheit termometresi otuz iki Fahrenheit'i gösterdiğine göre Celsius termometresi kaç C değerini gösterir diye sorulmuş. Burada suyun donma noktasını Celsius'ta sıfır, kaynama noktasını ile yüz olarak ölçebiliriz. Fahrenheit'te ise suyun donma noktasını otuz ikiye iki yüz on iki olarak ölçtüğümüzden, dolayısıyla burada Fahrenheit değeri zaten otuz iki gösterdiğine göre demek ki su donma noktasında. Dolayısıyla suyun donma noktasındaki Celsius değeri sıfır olduğu için doğru cevap seçeneğimiz D şıkkıdır. Dalga titreşim sayesinde ortama verilen enerjinin yayılmasıdır. Dalgalarla ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Burada birinci öncülde titreşim doğrultusu ilerleme doğrultusunda dik olan dalgalar enine dalgadır. Eğer bir dalganın titreşim doğrultusuyla yayılma doğrultusu birbirine dikse bu dalgaya enine denir. Eğer titreşim doğrultusuyla yayılma doğrultusu birbirine paralelse bu dalgaya boyuna denir. Dolayısıyla birinci öncül doğru, ikinci öncül de doğru olur. İlerleme doğrultusuna hem dik hem de paralel doğrultuda titreşim yapıyorsa bu tür dalgalara hem enine hem de boyuna adı verilir. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz bir, iki, üç olan E şıkkıdır. Uçaklar sadece motorları sayesinde değil, basit kanat yapıları sayesinde de uçarlar. Uçağın kanat yapısı şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncülde kanadın üstünden akan havanın sürati altından akan havanın süratinden büyüktür. İkinci öncülde kanadın üst ve alt kısımlarına etki eden basınç kuvvetleri farkı uçağın ağırlığını yenip havalanmasını sağlar. Üçüncü öncülde ise uçak yavaşladıkça basınç kuvvet farkı azalır ve uçak alçalır ifadesini kullanmış. Burada uçağın kanat yapısı şu şekildedir. Dolayısıyla önden gelen bu hava üst kısımdan inerken burada hızlandığından dolayı hızlanan havanın basıncı azaldığı için alt kısımdaki basınç daha büyük olduğundan uçağa yukarıya doğru net bir kuvvet etki eder. Bu kuvvet sayesinde de havalanır. Dolayısıyla üst kısmından akan havanın sürati alt kısmınkinden büyüktür ifadesi doğru olur. İkinci öncülde zaten bu basınç kuvveti farkından dolayı havalanır. Uçak yavaşladıkça buradaki akışkanın hız farkı da azaldığından uçak alçalır. Dolayısıyla her üç öncülde doğru olduğu için doğru cevap seçeneğimiz bir, iki, üç olan E şıkkıdır.